Merhaba.
Merhaba, bir dakika, sesin çok az geliyor. Bekle.
ايش عبيدة حكى؟
Efendim?
Bir saniye, bir saniye.
Şunun sesini de kısayım.
ايش حكى ابراهيم؟ ايش حكى عبيدة؟
Ama neden Mersin'de foto çekilmedin? Çekildim ya Mersin'de ben.
Sen what's your name?
Türkçe bilmiyorum deme.
Yok, biraz yani ben Türkçe çok az.
Rotinda.
Rotinda.
Hı hı.
Güzel. Kaç yaşındasın?
Sen yapsana o sırada. Ben 19 yaşındayım.
19.
Hı hı. Sen?
Sen 19?
Hı hı.
Ciddi misin?
Evet. Sen?
Kaç gösteriyorum ben?
Kaçtım göster.
Kaç?
Tam kaçtım.
Ne?
Şaka yaptım şaka. Boş ver espri de o. Yani 24, 23, belki 25.
Yok, 24.
Tam 24 ilk dediğimi tutturmuşum.
إبراهيم عمره 19 بدك؟
Ne, trollcü müsün sen bu arada? Trollcü diyorlar. Bağlandım.
Ne?
Arkadaşlar bir geçebilir miyiz? 12 tane winimiz var. 12 winimizi vermeyelim, bir kaptırmayalım.
كبسوا كبسوا يا اخوان، كبسوا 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 كبسوا.
Bir tane win'i var, alalım iki winimizi.
لو بتعمل عليها سحب
Şu an bir şey geldi. O şey ça ça ça.
يعني اطلع خلاص ما زبطت معك.
Şey diyordu ya. Ne nasıl çağrılıyordu diyordu. Belki bana bir şeyler sordu, ben cevaplamadım. Aa gitti, bir şey olmaz, gitsin, zaten anlamıyordum. <clears throat> Hadi başka birini alalım. Bakayım kimler var. Bir dakika bekle. Üf, listemde çok saçma insanlar var ya benim de. Kaynağım battı kafama.
Geçenlerde kimdi siz dediniz şey burun deliğin yamuk dediniz bana. Değil. Değil. Bir dakika ben müzik açtıktan sonra şey yapacağım. Şu kafam gitti. <laughs> Aç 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 aç. Allah aşkına limonlu su yapsana ne olursun. Su içesim gelmiyor. Sen öyle bir içtin ki. <clears throat> Estetiktir o. Yani estetik de böyle güzel olunabiliyorsa bence herkes yapsın o zaman. Suyum değil. <laughs> Enerji o neydi ya? Şimdi ne yaptın sen şimdi? Ama o sıcak ekşimiş. Limon yok mu şu an? Ha limon orada diyorsun. Tamam okey abi niye kızıyorsun? Şey Orange ablamız çok gergin de birkaç gündür. Aman güzel yavaş yürü. <laughs> Aynen aynen böyle. Güzelim vay. <laughs> Ya bu arada çok ciddiyim, esprisine demiyorum, yap. Onu değil de hareket. Sadece dönüp duruyorsun. Sen yeni doğumunu açmış kadınlar gibi dönüp duruyorsun. Sen yeni doğumunu açmış kadınlar gibi dönüp duruyorsun.